Siz de finansal geleceğinizin izini mi sürmek istiyorsunuz? Hoş geldiniz Borsa İzleri kanalına. Burası yatırım dünyasının kapılarını aralayan bir yolculuk noktası. Borsa ve hisseye dair geniş bir perspektifle yatırımın izini sürmeye hazır mısınız? Kanalımızda piyasa analizleri, temel ve teknik analiz konularında derinlemesine içerikler bulacaksınız. Yatırımlarınızı yönlendirmek için gerekli olan bilgiler burada. Sadece bilgi sunmuyor, aynı zamanda eğitici ve interaktif içeriklerle yatırım serüveninizi daha keyifli hale getiriyoruz. Borsa izleri ile yatırımın izini sürmeye hazır mısınız? Gelin, finansal geleceğinizi birlikte inşa edelim. Haydi bize katılın ve yatırım dünyasının heyecan verici yolculuğuna adım atın.